Herkese merhaba arkadaşlar. Bir videomuza hoş geldiniz. Bugün ne çekiyoruz dedi. Yazın yorumlara, ne çekiyoruz acaba? Evet, bugün korkan eleniyor. Korkan elenir. Evet, korku. Korkarsam elenirim. Başlayalım videoya. Ben bir şey seçip geleyim arkadaşlar. Evet, geleyim ben.
31 TL'den başlayan fiyatlarla.
Evet.
Üstelik bir günde teslim.
Seçtik.
Modalife, Türkiye'nin düğün paketçisi.
Puslu E. Bir durun. Başladık. Yine puslu.
Ve annesine ait. Küçük kız son birkaç aydır özellikle geceleri annesine dolabında onu rahatsız eden bir şey olduğunu söylüyor.
Bir durun. Evet arkadaşlar.
Under the closet door. Is that what scared you?
Karanlıkta arkadaşlar göremedim. Ay pardon. Pardon pardon. Şey oldu.
Everything's all right.
Ben de izliyorum.
What?
Ama Allah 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 Allah.
Annesi kızı için içinde elbiseler ve bir cansız mankenin olduğu dolabı dikkatli bir şekilde inceliyor. Tam o anda cansız mankenin yavaşça sallandığını ve daha sonra aniden düştüğünü görüyoruz. Tabii bu olaylara sebep olan şey her neyse gözle görünmüyor. Şimdi annenin bu odaya yerleştirdiği güvenlik kamerasının kaydettiği görüntülere bakalım.
Kız gidiyor. Evet arkadaşlar, kız gidiyor. Evet. Korkmadım. Biraz tırsız ama.
Allah. Ay, kapandı.
Anne, kızının odasında yaşananların kesinlikle paranormal bir vaka olduğunu düşünüyor. Bu eve yeni taşınmışlar. Daha önce kimlerin oturduğu ve içinde neler olduğu konusunda bir fikri yok. Ama araştıracakmış.
Arkada bu.
Çünkü yeni bir eve geçecek kadar parası yok. Eğer izlediklerimizin içinde gerçekten kurgu yoksa biri o dolabın olduğu alanda karanlık şeyler yapmış olabilir. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu olayın sebebi ne olabilir?
<gasps> Allah Allah. Evet arkadaşlar, korktuk. Bay bay arkadaşlar, ben korktum. Bay bay.
Şimdi izleyeceğimiz görüntüler Harry McClary isimli genç bir adam tarafından